Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Faruk Dursun. Bugün sizlerle beraber geçenki videolarda yaptığım çekiliş videosunun açıklamasını yapacağım arkadaşlar sizinle beraber. Şu an çekilişi yapmadım. Sizinle beraber yapacağım. Biraz gecikti çünkü gerçekten çok katılımcı vardı arkadaşlar. Hepsini tek tek yazmakla gerçekten üşendim. Biraz da işlerim vardı, sıkıntılarım vardı. Biraz onları halletmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi 400'den fazla katılımcı var arkadaşlar. Yani gerçekten bunları tek tek yazmak, şey yapmak üşeniyorum. Yani üşendirici. O yüzden hani bu videoda hepsini yazıp çekilişin sonucunu açıklayacağım arkadaşlar. Bu 400 katılımcının hepsini yazmak biraz uğraştırdığı için arkadaşlar gerçekten üşendim. O yüzden şimdi yapacağım arkadaşlar. Hepsini tek tek bir metin belgesine koyup hepsini ekleyeceğim arkadaşlar. Tek tek ilk baştan başlayıp mesela not defterini açıp şunu bir kapatayım. Not defterini açıp arkadaşlar böyle belki yan ekrandan da yazabilirim. Yan ekrana atarım falan. İşte birincisi sarılalım. Gel artık. Gel artık kanalı. Mesela diğeri Desni XD. Diğeri Eren Pusmaz. Diğeri Mehmet Emin. Diğeri Lepin 95 gibi gibi yazacağım arkadaşlar. En son çıkan kişiye de yorumun altına bana iletişim bilgilerini atması için arkadaşlar yorum yapacağım. Ardından iletişim bilgisini atacak. Ben de ona hesabı vereceğim arkadaşlar. Sizin de göreceğiniz şekilde. Hemen başlayalım isterseniz arkadaşlar. Hızlı hızlı yazmak için. Şimdi Lepin 95 yazdık. Başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini yazmaya çalıştım. Yani hepsini yazdım aslında. Hepsini yazdım. Yani şöyle az gözükebilir. Yani burada toplasan 300 tane falan var. Peki 400 yorum vardı. Nasıl 300 tane kişi var diyecek olursanız da arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar bayağı yazmış. Mesela bir kişi 10 kere yazmış, 20 kere yazmış, 25 kere yazmış. O yüzden yorumlar çok gözüküyor. Yani burada toplasan 300 kişi var. 300 kişiye yazacağım arkadaşlar. Gerçekten uğraştım. Bakalım kaç dakika olmuş. Yani 25 dakikadan beri, 26 dakikadan beri yazı yazıyorum amına koyayım. Yani siz düşünün, videoyu duraklatmadım bile. Niye şey oldu, uzun sürdü onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi mesela bir adam diyelim bir hafta önce yorum yapmış. Mesela diyelim ki Cahit Kandemir bir hafta önce yorum yapmış arkadaşlar. Ardından 2 gün önce de yorum yapmış. Şimdi aklımda tutamıyorum, anladınız mı? Hani en yukarıdaki kişiyi bir kere yazınca alttaki kişiyi bir daha yazdım mı diye hatırlayamıyorum. Hepsini hatırlayamıyorum. O yüzden kontrol ediyorum. Mesela Selim Turan. Selim Turan'ı bir kere daha yazmış mıyız? Mesela bakıyoruz.
Yani şöyle bir daha bakalım. Şöyle yukarı taraftan da bakalım. Yok, yazmamışız. Sadece bir kere var. O yüzden hepsini tek tek yazmak istiyorum. Çünkü hani iki kere yazarsak o kişinin şansı hani yüzde olarak daha çok artıyor mesela. Onun için arkadaşlar yani dikkat ettim iki kere yazmamak için. Bu yüzden uzun sürdü arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber hemen çekiliş yapmak için online çekilişe gireceğiz. Site neydi lan? Çekiliş yap. Çekiliş yap. Çekiliş yap mıydı? Online çekiliş yap, aynen. Bu muydu lan yoksa alttaki miydi? Ben normalde eskiden yaptığım çekilişleri buradan mı yapıyordum, oradan mı yapıyordum hatırlamıyorum. Bakayım bir. Şimdi her katılımcı için bir satır ekleyin diyor arkadaşlar. Bunların hepsini ben tutup kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Çekiliş ismi hesap takip yani hesap işte. Instagram hesap yazıyorum. Kazanacak kişi sayısı 1, yedek kişi sayısı 1 arkadaşlar. Yalnızca katılım 1 olsun. 1 amına koyayım. Ne olacak? Şimdi arkadaşlar sizinle beraber yapıyorum. Hiçbir şekilde hani saati de kontrol edebilirsiniz. Tekte yapacağım. İlk çıkan kişiyi kazanan olarak belirleyeceğim. 7 kişi yapmasayım arkadaşlar kazanan kişiye yazacağım, yani yoruma yazacağım. Eğer ulaşamazsam ya da geri dönme olmazsa 1 ya da 2 gün içinde 7 kişi kazanacak. Kazananları belirleye tıklıyorum ve hemen görelim bakalım kazananlar kimlermiş. Kazananları belirle. Hadi bakalım, iyi olan kazansın. Kazanan kişi arkadaşlar Riplex. Buradan tebrik ediyorum kendisine. Toplam katılımcı 228 kişiymiş arkadaşlar. Kazanan kişi Riplex arkadaşlar. Yedek talihli de Bozkurt. Riplex'e ne diyebiliriz ki kazanan kişiye? Ne diyebilirsin amına koyayım? Dur. Kazanan kişiye ne deriz? Tebrikler kardeşim. Tebrikler diyebiliriz aynen. Türkçeyi unuttum. Yedek talihliler de Bozkurt. Evet arkadaşlar, Riplex'i şimdi yorumda arayacağız. Riplex. Hemen şuraya yazıyorum ki Riplex. Riplex. Riplex nerede? Burada mı? Neredesin? Ha, burada. Bak, katılan kişi Riplex. Bu arkadaşı yazacağız arkadaşlar. Yani kazanan kişi bu arkadaş. Altına yorum yapacağım. Diyeceğim ki kardeşim sen kazandın, tebrikler. Hatta yorumu da sabitleyeceğim sizinle beraber. Ne yazacaktık arkadaşlar? Tebrikler kardeşim. Kardeşim, kazanan kişi sen oldun. Bana mail adres bilgilerini alta yazar mısın? Seninle iletişime geçip hesabı mail adresine atacağım.
Tamam. Şimdi yanıtla diyorum arkadaşlar. Riplex kazandı çünkü. Yanıtlaya tıklıyorum. Hemen yorumu yapsın. Ardından Riplex'in yaptığı yorumu tutuyorum buradan. Şöyle sabitliyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Heh, sabitle. Evet, sabitledik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi en yukarı çıkar. Siz de istiyorsanız bakabilirsiniz en üstten. Nerede bu en üst, en üst, en üst, en üst. Kasma nasıl kasıyor? Bak mesela şu arkadaş Hüseyin Özdemir milyon kere yazmış. O yüzden onu bu arkadaşı bir kere yazdım. Hani gerek yok iki kere yazmaya. Gerek yoktu iki kere yazmaya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Riplex kazandı. Sabitledim yorumu da. Bana ulaşsın bu arkadaş. Şimdi neden mail adresi yazdığımı söylememi, yani neden mail adresi yazdığımı da soracak olursanız arkadaşlar, Instagram kullanmıyorum, WhatsApp kullanmıyorum, telefon kullanmıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde hiçbir sosyal medyada herhangi bir şekilde üyelik ya da hesabım yok. Ben diye tanıtanlara kesinlikle itibar etmeyin arkadaşlar. Yani bunu söyleyeyim. Instagram falan kullanacağımı düşünmüyorum. Kullanırsam da bilmiyorum. Belki gelebilirim, belki gelmem. Dediğim gibi Riplex kazandı. Tebrik ediyorum kendisine. Bu arkadaş bana ulaşsın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Daha fazlası için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Çünkü gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Hoşça kalın, iyi akşamlar. Şimdi 2 saat edit yapacağım. 31 dakika sürmüş.